Bu arada işte Rusya'yla yaptığımız görüşmeler var. Azerbaycan'la yaptığımız görüşmeler var. Orada tüm e, hak ve menfaatlerimizin korunması, kollanması, kardeşlerimizin hak ve menfaatlerinin korunup korunması konusunda yapılması gereken ne varsa onları yaptık, yapıyoruz. Bazıları işte Azerbaycan ordusu, efendim, Karabağ'ı, işte Ermenistan topraklarını yaktı, yıktı gibi çok gerçeklerin tamamen dışında, gerçek dışı bazı ifadelerde kullanıyorlar. Bunlar kesinlikle yanlış bilgiler, yanlış bilgilendirmeler, yanlış değerlendirmeler. Orada hiçbir şekilde Azerbaycan Ordusu, ordusu uluslararası hukuka aykırı hiçbir şey yapmadı ve yaptığı şeyin aslı ve esası da otuz yıldan beri işgal altındaki toprakların öz topraklarının kurtarılmasından ibaret. Bunu da e, herkesin bilmesi lazım. İşte ulu orta böyle konuşmalarla Azerbaycan ordusunu suçlamak gibi böyle bir e, hataya düşmemeleri lazım. Gerçekten büyük bir gaflet, gerçekten büyük bir hata Azerbaycan ordusunu orada yakıp yıkmakla suçlamak. Yani insanın vatanını koruması, kollaması, işgal edilen topraklarını kurtarması kutsal bir görev. Azerbaycan ordusunun yaptığı şey bu. Bunu böyle bir işgal gibi, bunu bir efendim yakıp yıkma gibi göstermek gerçekten son derece yanlış. Fakat onun ötesinde bütün dünyanın gözü önünde Ermenistan ordusu çok aleni bir şekilde hata, yanlışlık falan ne değil, göz göre göre e, Azerbaycan'ın yerleşim yerlerini, şehirlerini bombaladılar. Bütün dünya bunu gördü. Fakat bazıları hala kör, hala sağır. Yani bunların gerçekten çağdaşlıktan, e, insan haklarından e, bahsetmesi, demokrasiden bahsetmesi, tarafsızlıktan bahsetmesi gerçekten mümkün değil. Çok aleni, çok açık çalışmalarımız var orada. Hiç saklı gizli değil. Bilimsel çalışma yapıyoruz, teknik çalışma yapıyoruz. Orada e, gemilerimiz çalışıyorlar. Ve bu çalışmaları bir tahrik olarak, bir gerilim yükseltmek gibi göstermek gerçekten ahlaksızlık. Ahlaki değerlerle bağdaşmayacak bir olay. Egemenliği herhangi bir şekilde Yunanistan'a verilmeyen adalarda yaptıkları eylemler, fiiller göz ardı ediliyor. Bunun dışında bizim yaptığımız bu bilimsel ve teknik çalışmalar tahrik gibi gösteriliyor. Bu gerçekten e, yanlış bir yaklaşım, iyi komşuluğa yakışmıyor. Bizim dostluk elimize karşı yapılabilecek en yanlış hareketleri yapıyorlar, uzattığımız elimize karşı. Dolayısıyla bu konuda biz e, siyasal çözümlerden yanayız, iyi komşuluktan yanayız, diyalogtan yanayız. Bu konuda her türlü e, iyi niyetimizi gösterdik, göstermeye devam ediyoruz. Bunun da anlaşılmasını bekliyoruz. Bunun dışında da efendim bir takım hareketlere tevessül etmelerinin gerçekten iyi komşuluk ilişkileriyle herhangi bir şekilde izahının mümkün olmadığını da burada ifade etmek istiyorum. Ee, Kıbrıs'ta bir Türk varlığı olduğunu, yüzyıllardan beri orada yaşayan Türkler olduğunu bunu görmeleri lazım. Onların haklarını tespit etmeleri lazım. Ve bu egemenlik ve eşitlik konusunda e, Mevcut şartları kabul etmeleri lazım. bin dokuz yüz altmıştaki anlaşmalar çerçevesinde Zürih ve Londra'daki bizim garantörlük hakkımız var. Bu garantörlük hakkımızdan bizim vazgeçmemiz söz konusu değil. Bunu sonuna kadar kullanacağız. Sonuna kullanmakta kararlıyız. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, teşviki ve desteğiyle bu konuda çok ciddi adımlar atıldı. yüzde yetmişlere geldik. Fakat şunun bilincindeyiz. yüzde yetmişe kadar geldiğimizden çok daha fazla gayretle yüzde otuzu kapatabiliriz. Gittikçe işler zorlaşıyor, inceliyor. Hassaslık, hassasiyet kesbediyor. Önem kesbediyor. Teknoloji yoğun hale geliyor. Dolayısıyla biz geldiğimiz noktadan memnunuz. Fakat işin burada bitmediğini, bundan sonra çok daha işimiz olduğunu, daha çok işimiz olduğunun da farkındayız. Ee, Azerbaycan'la alakalı tezkereler çıktı. İlave bir e, çalışma olarak, ilave bir e, gayret olarak e, oradaki arkadaşlarım o planları yürürlüğe soktular. Efendim bu hazırlıklarımız tamam. En kısa sürede bu tezkerenin devamı, tezkerenin gereği olarak en kısa sürede de Mehmetçik e, Azerbaycan'da görevlerinin başına girecek. Bununla ilgili arkadaşlarımız, kara kuvvetlerimiz özellikle çalışmalarını tamamladı. Onların nakliyesiyle alakalı hava kuvvetlerimiz hazır ve çok şükür yani bu imkanlarımız bizim için de hakikaten son derece gurur verici. Gerçekten aklın ve bilimin ışığında, anayasa çerçevesinde, yasalar doğrultusunda Cumhurbaşkanımızın talimatları, direktifleriyle e, silahlı kuvvetlerin emir ve komuta hiyerarşisi içinde milletinin emrinde, görevinin başında. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Gerçekten arkadaşlarım başta olmak üzere bütün silahlı kuvvetler gece demeden, gündüz demeden ülkemizin ve milletimizin egemenliği, bağımsızlığı, bekası için, güvenliği için yapılması gereken ne varsa, ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışı içinde gerçekten büyük bir e, gayret içindeler.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir. Verilmeyecektir.